Sessiz sedasız gömülüp giden evlatlarımız oluyor. En son 2012'de resmiyete kayıt altına alınmış 2300 tane vatan evlatlarının TSK'nın ve emniyette hayatını kaybettiği belirlenmiştir. 2012'den sonra sayılmadığı için net rakam bilinmiyor. Fakat kendi çabalarımızla ulaştığımız ve öğrendiğimiz rakamlar bizi dehşete düşürüyor. Hastalıktan, kazadan, kaza kurşunundan kaybettiğimiz Mehmetçiklerimiz intihar etti diye lanse ediliyor. Bizim kanaatimiz ve şehitlik için açılan davalar sonrası intihar etti denen askerlerin öldürüldüğü gerçeğiyle yüzleşince bizlerin şüpheleri yersiz olmadığı ortaya çıkıyor. Buna örnek olarak 4 yıl önce Bursa Gemlik'te komutanı tarafından kafasının miğferle vurularak hayatını kaybeden Er Gökhan Kılıç'ı gösterebilirim. Cinayeti işleyen komutan FETÖ'den tutuklandı. Eğer terhis olan erlerden biri gerçekleri anlatmasaydı bugün beyin kanaması olarak kayıtlara geçecekti. Yine bir örnek olarak vermek gerekirse Nihat Özcan tezkeresine bir gün kala ailesine firar etti. Sınır kapısında Suriyeli askerler tarafından vuruldu. Kendi dendi. Fakat sınıra öldürülüp atıldığı verilen hukuki mücadele sonucu tam 28 yıl sonra ortaya çıkarıldı. Gerçeklere kulak tıkamayın. Bu çocuklar 20 yaşına kadar hap kullanmamış, intihara eğilimi olmayan, asker olmak için can atan çocuklardı. Bizlere gerçeklerin söylenmesini istiyoruz. Yıllarca aileleri mahkeme salonlarına mahkum edip onları mağdur etmeyin. Bir gecede bir hukuksuzluk için çıkarılabilen yasalar var ise biz evladına ne olduğu bilmek isteyen anneler için içinde bir yasa çıkarılsın istiyoruz. Çocuklarımızın askerde ne şekilde vefat ederse etsin görev şehidi sayılmasını istiyoruz. Sebep olanların cezalandırılmasını istiyoruz.